Kozmetik sektörüne hizmet veren Medine Bayram'ı Konya'da bulunan firmasında mikrofon uzattık.
Efendim Konya ve çevresindeki güzellik merkezleri ve kuaförlere geniş ürün yelpazesiyle birçok avantaj sunan önemli bir firmadan sesleniyoruz sizlere. Firmamızda daha yakından tanımak adına şu anda kurucumuzla birlikteyiz. Yanımızda Medine Bayram var. Merhabalar Medine Hanım.
Merhabalar efendim.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok teşekkür ediyoruz ekip olarak bizleri ağırladığınız için. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden sizi biraz tanıyalım. Kariyer yolculuğunuzu öğrenelim, ardından devam edelim.
Ben Medine Bayram, Mercan Kozmetik'in sahibiyim. Kısa bir süre önce e, bu yola başlamıştım. E, istediğimden çok çok farklı yönlere gitti. Daha güzel yerlere geldik. Mercan Kozmetik ailesiyle beraber büyüdük.
Evet, şu anda neler yapıyorsunuz peki?
E, şu anda neler yapıyorum? Şu anda kuaför ve güzellik merkezlerine hizmet veriyorum. Öncelikle kozmetikle başlamıştım. Sonra bu zaman sürecinde Mercan Kozmetik ailesiyle beraber ne ihtiyaçlarımız var, yeni trendde neler var, farklı farklı ürünlerle, cihazlarla yol aldık.
Aslında baktığımız zaman siz sektöre yabancı değilsiniz. Geçmişinizde de e, zaten mesleğiniz devam ettiriyorsunuz. Şu anda sadece onun başka bir kolunda ilerliyorsunuz.
Hı? Aynen, geçmişimde bayan kuaförüydüm. Şimdi kuaförlere hizmet veriyorum.
Baktığımız zaman ürün yelpazeniz oldukça geniş. Saymakla bitiremeyiz belki ama şöyle başlıklar altında sıralayacak olursak hangi konularda destek sağlayabiliyorsunuz?
Hangi konularda destek sağlıyoruz? Önce güzellikle alakalı kadınların vazgeçilmezi renkli kozmetik. En sevdiğim işi yapıyorum zaten. Ee, renkli kozmetikle beraber getirisinde güzellik merkezine küçük cihazlarımız, e, büyük cihazlardan e, epilasyon aletleri yeni trendde olanlarla başladık.
Evet.
Sonrasında bir kuaför güzellik merkezinde ihtiyaç ne varsa her şeyi temin ediyoruz.
Yani aslında tepeden tırnağa bir e, kuaförün veya güzellik merkezinin ihtiyacı olan her şeye cevap verebiliyorsunuz.
Evet. Hı hı, evet.
Peki onlardan size ürün talebi geldiğinde bu e, talebe cevap verebiliyor musunuz?
Ee, genellikle taleplerin hepsine cevap verebiliyorum. Çünkü dedim ya, kısa bir sürede çok çok büyüdüğümüz için istediğim ürünler elimizin altında gibi. Tek bir telefonla e, bizle beraber çalışan arkadaşlarımıza temin edebiliyoruz.
Ürünlerin kalitesi tabii ki çok önemli. Çünkü doğrudan e, insan vücuduna uygulanan ürünler.
Evet.
Bununla ilgili olarak ürün seçerken neye dikkat ediyorsunuz?
Öncelikle Sağlık Bakanlığı onaylı olmasına dikkat ediyorum. Sonrasında kendi kullanmadığım hiçbir ürünü tavsiye etmiyorum. Ee, en güzel markaları, en e, trendde olan markalarla çalışmayı seviyorum.
Medine Hanım çok teşekkür ediyoruz bir kez daha bizleri ağırladığınız için. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Ekibimize teşekkür ederim.
Peki. Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün Medine Bayram'la birlikte hem kariyerini hem de firmasını konuşmuş olduk. Bir kez daha sizlerin huzurunda kendisine teşekkür ediyor. Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.